Muhammed.
Ben
Konuş.
Arkadaşlar işte bizim hayvanımız altmış tane hayvanımız var.
Gebze Denizli köyünden herkese selamlar olsun.
Hepsi
Bak adam yollamış on altı on dokuz Haziran. Bugün ayın kaçı oğlum adam mesaj atmış.
hepsi hepsi besi besi hayvan. altmış tane. İşte bir günde sekiz yem beş arpa veriyoruz. Bir tane üç üç tane saman. Sabah üç yem iki arpa. Hayvan bir günde bir günde sekiz buçuk dokuz kilo yem yiyor. Bir kişiye kişi başı sekiz buçuk dokuz yem düşüyor. dokuz buçuk.
Maşallah.
İşte haftada haftada iki kere hayvanı tarıyoruz. Salı günüyle cuma günü. Besi hayvanlarımız. Dışarı salmıyoruz, hep bağlıdır.
Sabah kaçta kalkıyorsun Muhammed?
Sabah altıda kalkıyoruz Suat abi. yedide veriyoruz yemini. üç arpa iki yem.
Bir de temizlik de yapıyorsun he Muhammed?
Aynen. Ara sıra boş kalırsak hayvanların bazılarını temizliyoruz.
Sonra
Sonra ne desem, bazı hayvanlar kaçıyorlar. Yani dün bu kaçtı, öbür gün başka birisi kaçar. Daha ne desem, işte öğlen yemine dört yem veriyoruz. Bir tane saman. Hep her, her yem verdiğimizde bir tane saman veriyoruz.
kaç kilo Muhammedcan bu hayvan?
Bu hayvan yedi yüz yirmi kilo.
Senin hayvanın?
yedi yüz yirmi kilo benim hayvanım.
Maşallah. Küçüklüğünü olduğuna bakma Muhammedcan. Kimi var yanına yaklaşamıyor, kimi var. Evet, bu Muhammed Özmen'in hayvanı. O yüzden hep güzel bakıyor. Hepsine de bakıyor böyle değil mi Muhammed?
Evet Suat abi. Her gün tek tek peşoyla dağıtıyorum. Yani le-, leğenle dağıtıyorum.
Biz de at, ben de attım burada bizim şeyimiz var.
Attın mı buraya sen?
Hmm, mesaj geldi oğlum, adam atmış bak şey yazmış.
Ne yazmış?
beş yüz kilo hayvan var mı yazdım. Ya bu adam nasıl mesaj atmış şimdi?
Dur.
Yücel.
Yaz tamam, tıkla yönüne bir. Tamam bunu yeter.
Hayvanımız, hayvanımızın çoğu satıldı.
Dur.
Bak diyorum ben
altmış, yüz yirmi taneydi.
kilo satar mısınız? Satarız da nasıl satacağım? Hani mesaj atmıyor ki. Hele bir sen internet çek bunu kapat bak.
Bir dakika dur, bekle bekle.